Herkese merhabalar. Yaptığım bol sarımsaklı taze nane ve kekikle bolognese sos yaptım. Domates ve salça, kapya biberi ile. Şimdi bu aromayı nefis çubuk makarnamla buluşturacağım. Ayrı bir tabakta makarnamı alıp üzerine sosu nefis şekilde gezdireceğim. Siz de bu sosu mutlaka yapmalısınız. Şöyle sosumu gezdiriyorum. Ortasına güzel bir kalp yaptım. Herkese şimdiden afiyet olsun. Evde Yemek kanalına gelerek.